Mesir'i sizler gibi ben de çok özledim. Çocukluğumun Mesir'ini sizlere yaşatmak için çok güzel bir program hazırladık. Bir hafta boyunca ben çok eğlenmek ve Manisa'mdaki herkesi çok eğlendirmek istiyorum.
Al, alabilirsen sakındın o anları. Hoş geldiniz. Bir varmış bir yokmuş bir fırtına. Yanıyor evim aklıma düştüğün anda.
Manisa eğleniyor muyuz? İnanın ki ben de çok eğleniyorum. Ben sizi çok seviyorum, çok seviyorum, çok. Dört yıldır yapılmıyordu maalesef ama bu on gün öyle bir geçireceğiz ki inanın dört yılı unutacağız, dört yılı. Gençliği duyan, onların sesine kulak veren, her zaman onlarla olan ve onlarla eğlenen bir Ferdi Başkanınız var.